Şövalye, Orta Çağ Avrupa'sında seçkin profesyonel bir atlı asker, süvari sınıfıdır. Şövalyelik günümüzde bazı ülkelerde önemli bir hizmet nedeniyle verilen bir ünvana dönüşmüştür. Şövalye sözcüğü Türkçe'ye Fransızca'da aynı anlama gelen chevalier kavramından geçmiştir. Orta Çağ'daki ilk şövalyeler profesyonel atlı askerlerdi. Bir kısmı feodal bir beyin veya hükümdarın tımar sistemine benzer şekilde toprak tahsis ettiği vasallardı ve gerektiğinde efendilerinin birliklerinde savaşıyorlardı. Ancak toprak tahsis edilmeyen şövalyeler de vardı. Bazen efendi şövalyeleri tek tek hizmetine alıyor ve onlara toprak tahsis ediyordu. Bazen de kendisine toprak tahsis edilen bir şövalye yanında başka şövalyeleri getiriyordu. Şövalye efendisine korumalık yapıyor, keşiflerde eşlik ediyor, şatosunda bekçilik yapıyor ve gerektiğinde onun adına savaşlara katılıyordu. İngiltere'de sadece hükümdarın şövalye istihdam etmesine izin veriliyordu. Fransa'da ise diğer soylular da şövalye istihdam edebiliyordu. Bu durum zamanla bazı soyluların çok güçlenmesi sonucunu doğurdu. Önceleri şövalyeler yılda sadece 40 gün çalışıyorlardı. 12. yüzyıldan itibaren şövalye sayısında azalma görüldü ve hizmet süreleri uzadı. Şövalyeler askeri hizmet yerine koruma parası denen bir vergiyi vererek seferlere katılmamaya başladı. 14. yüzyıla gelindiğinde savaşta süvarilerin öneminin azalması, paralı askerlerin tercih edilmesi, toprak kiracılarının isteksizliği gibi nedenlerle şövalye sayısında ciddi bir azalma görüldü. Şövalye olarak yetiştirilecek olan bir erkek çocuğu yaklaşık 7 yaşındayken babasının evinde ayakçı olarak çalışmaya ve eğitim almaya başlıyordu. Çocuğun ailesinin sosyal sınıfına da bağlı olarak ayakçı eğitimi muharebenin yanı sıra avcılık, dans, müzik gibi konuları da kapsıyordu. Çocuk yaklaşık 12 yaşındayken efendisinin evine taşınıyor ve eğitimine daha kapsamlı olarak burada devam ediyordu. Bir seferde efendisinin kalkan veya zırh taşıyıcısı veya bir şövalyenin yardımcısı olarak görev yaptıktan sonra şövalyeliğe uygunsa ve gerekli silah, zırh ve ekipmanları alacak parası varsa şövalyeliğe terfi ediliyordu. Şövalyelik unvanı bir törenle veriliyordu. Tören bazen bir festival veya bayram günü gösterişli şekilde gerçekleştiriliyordu. Şartlara bağlı olarak bazen de muharebe alanında basit bir tören gerçekleştiriliyordu. Ünvan verilirken genellikle kılıcın bir yüzü efendi tarafından şövalyenin omzuna değdiriliyordu. Bu gelenek günümüzde de devam ettirilmektedir. Şövalyelerin uyması ya da benimsenmesi gereken 10 temel ilke vardı. Bunlar kutsal saydığı değerleri ölümü pahasına korumak, savunmasız ve acizleri korurken onlara saygı göstermek, ülkesini sevmek, düşmandan önce savaş meydanından geri çekilmemek, tek bir kadına karşı aşk beslemek, ona bağlı olmak, kötülüklerin ve acımasızlığın karşısında durmak, inandığı değerlerle çakışmadığı sürece emri altında olduğu amirlerinin tüm emirlerine uymak, Sözüne sadık olmak, onurunu küçük düşürecek davranışlardan uzak durmak, cömert olmak, kendisine gösterilen iyiliği asla unutmamak, her durumda doğruluğun ve iyiliğin temsilcisi olmak. Günümüzde Birleşik Krallık'ta sanat, iş, siyaset, spor ve benzeri gibi alanlarda üstün hizmetlerde bulunmuş başarılı kimseler şövalyelik nişanı ile ödüllendirilirler. Ödüllerini ve unvanlarını törenle kraliçeden alırlar ve erkekler isimlerin önünde Sir, kadınlar ise Dame unvanını taşımaya hak kazanırlar. Örneğin müzisyen Paul McCartney ve dağcı Edmund Hillary şövalye unvanına sahip ünlülerdendir.
Satın alma gücü paritesi, ülkeler arasında fiyat düzeyi farklılaşmasını ortadan kaldıran para biriminin dönüştürme oranıdır. Eldeki toplu bir para, parite oranı ile farklı bir para birimine dönüştürüldüğünde bu tüm ülkede aynı sepetteki mal ve hizmetler satın alınabilir. Mutlak satın alma paritesi, iki ayrı ülkede bir ürün grubunun belirlenen kurda fiyatlarının eşitlenmesi demektir. Nispi satın alma paritesi ise iki farklı ülkede aynı ürün grubunun yıllar içinde fiyatlarındaki değişimin hızının belirlenen kurda birbirine eşit olduğudur. Repo kısa dönemli bir menkul kıymetin belirli bir dönem sonunda ilk satıcısı tarafından geri alınmasını öngören bir satış işlemidir. Repoları diğer para piyasası araçlarından ayıran en belirgin özellik bir menkul kıymetin gerçek vadesinin alıcı ve satıcının ihtiyaçlarını karşılamak için kısaltmasıdır. Repo işleminde konu olabilecek menkul kıymetler şunlardır. Devlet tahvilleri, hazine bonoları, banka bonoları ve banka garantili bonolar, kamu ortakları iradesi ve TOKİ tarafından yapılan, ihraç edilen borçlanma senetleri ile piyasada veya borsada işlem gören VDMK dışında diğer borçlanma senetleridir. Hazine bonosu ve devlet tahvilinin teslimi yerine bir makbuz düzenlenir. Müşteri repo vadesi dolduğunda makbuzu iade edip tutar kendisine nakden ödenir. Repo işlemi yapılırken vade sonundaki fiyatın saptanması için iki yöntem uygulanabilir. O günkü satış fiyatına repo vadesine kadar faizin eklenmesiyle günün koşulları dikkate alınarak repo vadesine hazine bonosunun fiyatını tahmin yapılarak.
Feodalizm ya da derebeylik, başta Orta Çağ Avrupası olmak üzere tarihin birçok evresinde rastlanan toplumsal, siyasal ve ekonomik örgütleniş biçimidir. Feodalizmin ortaya çıkmasındaki en önemli sebep Roma İmparatorluğu'nun düzeninin karşılaştığı büyük ekonomik bunalımdır. Feodal düzen, Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla ortaya çıkmış olsa da bu düzenin kurumsallaşıp tipik şeklini alması 9. ve 10. yüzyıllara kadar sürmüştür. Feodal düzenin siyasi yapısı bir piramit gibidir. En üstte kral veya imparator, altında ise kendisine bağlı soylular bulunur, bu soyluların altında daha başka soylular olur.
Bu hiyerarşik düzenin en alt ve en geniş tabakasını köylüler oluşturur, piramidin en tepesinde otursa da kralın mutlak egemenliği yoktur. Feodal düzende kralın yetkisi çok sınırlıdır. Bu sınırlamanın başlıca nedeni, idarenin tek merkezden yani kralın sarayından yapılmamasıdır. Temel üretim aracı olan toprak, birçok feodal bey arasında paylaştırılmıştır. Ekonomik gücü ellerinde bulunduran ve kralın rakiplerine karşı tek dayanağı olan feodal beyler, kendi iradelerini krala, gerekirse zor kullanarak kabul ettirecek güce sahiptir. Bunun en tipik örneği, 1215'te İngiliz feodalitesinin Kral Yurtsuz John'a kabul ettirdiği Magna Carta'dır. Feodal sistemde sadece üretim araçları değil, askeri güç de feodal beyler arasında paylaşılmıştır. Feodal ekonomik yapı basittir, soylunun toprağında üretim yapan köylüler ana üretici güçtür, her lordun yargı yetkisi vardır ve davaları görür, soylular sınıfı, üretim yapan köylülerin çalıştığı toprağın sahibi olan ve köylüler üzerinde askeri, yönetici sınıf olarak oturan sınıftır. Soylular üretim yapmaz, köylülerin yaptığı üretimden pay alarak geçinirlerdi. Soylular, kendi içlerinde hiyerarşik bir yapı oluştururdu. Soyluların hiyerarşik sıralaması şöyleydi: dük eşi düşes, marki eşi markiz, kont eşi kontes, vikont eşi vikontes, baron eşi barons ve şövalyeler. Örgütsel karakteri feodal olmamasına rağmen kilise de feodalizmin şekillenmesinde önemli rol oynamıştır. Kilise ileri gelenleri geniş topraklara sahipti, bu yüzden de kilise, zamanın feodal sisteminin bir parçası haline gelmişti. Feodal piramidin en alt ve en geniş tabakasını oluşturan köylüler, soylunun toprağında üretim yapar ve tükettikleri çok az miktar haricindeki bütün ürünü soyluya verirlerdi. Köylü, feodal beye bağlıdır ve beyliği terk etmesi yasaklanmıştır. Feodal beylerin ekonomik güç üzerindeki hakimiyeti kalkınca, krallar feodal beyler karşısında güçlü duruma geçti. Mutlak krallıkların ortaya çıkması ancak ateşli silahların savaş alanlarında kullanılmasından sonra olacaktır. Top sayesinde kalelerin arkasında saklanma avantajını yitiren feodal beyler krala bağlanmak zorunda kaldı. Böylece feodalite siyasi örgütlenmedeki yerini güçlü ve mutlakiyetçi monarşilere bıraktı. Ticaretin tekrar canlanması ile temelleri sarsılan feodalizmin son kalıntıları sanayi devrimi ile tamamen yok olmuştur. Siz
Kaynaklar ekonomik ihtiyaçları tahmin etmek için gerekli mal ve hizmetlerin elde edilmesinde kullanılan üretim faktörlerini içerir. Temel üretim faktörleri şunlardır. Emek, üretimin temel ögesi olup insan faaliyetinin üretimine katılmasıdır. Çalışanın yaptığı hizmetler karşılığı elde ettiği kazancı ise ücret denir.
İnsanın fiziki gücü veya zihinsel yeteneğiyle yapılan işlere göre emeğin üretkenliği değişkenlik gösterir. Üretim faktörünün en önemlisi emektir. Emek faktörü olmadan herhangi bir malın üretimi ya da hizmetin karşılanması düşünülemez. Emek, kas gücüne dayalı bir uğraş olabileceği gibi zihni bir uğraş da olabilir. Doğal kaynaklar, toprak gibi, yeraltı veya üstü kaynaklarıyla tabiatın sahip olduğu her türlü unsurdur. Üretim için gerekli olan madde, mekan ve enerji doğadan sağlanır. Gereksinimleri gidermeye yarayan mal ve hizmetlerin üretiminde emeği üzerinde uygulandığı yer toprak, orman ve yeraltı zenginlikleridir. Sermaye, üretim sürecinde mal ve hizmet oluşturabilmek için kullanılan üretim faktörleridir. Sermaye ya da daha çok üretim sürecinde insanın yaratma gücünü arttıran alet, makine, tesis ya da binadır. İnsanın emeğini daha verimli kılan malların üretilmesinde kullanılan araçlardır. Girişim, emek, doğal kaynaklar ve sermayeyi organize eden ve amacı kar olan kuruluştur. Bu kuruluşun sahibine teşebbüs, girişimci denir. Emek, toprak ve sermaye faktörlerini bir araya getirerek üretimin gerçekleşmesini sağlayan etkinliktir. Mal ve hizmet, İnsan gereksinimlerini karşılamaya elverişli ve bu amaç için hazırlanmış her şeydir. Somut üretimlere maddi mal, ulaşım ve bankacılık gibi maddi olmayan üretimlere hizmet denir. Üretim, girişimcilerin üretim faktörünü kullanarak toplumun gereksinim duyduğu mal ve hizmetleri üretme sürecidir. Üretim, mal ve hizmet üretimi olmak üzere iki türlüdür. Bölüşüm, belirli bir malın üretiminde katkıda bulunan hane halkının aldığı paydır. Hane halkının üretim sürecinde katılma biçimine göre alacağı payın niteliği de değişir.
Anne ya da ana bir çocuğu doğuran, bakımını üstlenen veya kendi doğurmadığı bir çocuğu evlat edinen ve bakımını üstlenen kadındır. Genlerin yarısı anneden gelir. Bir çocuğu evlat edinen veya eşinin kendinden olmayan çocuklarını annelik yapan kadınlara üvey anne denir. Tanımlama amacıyla kullanılan bu terim çocuklar veya ebeveynler tarafından tercih edilmeyebilir. Bu durumda üvey olsun ya da olmasın ilgili şahıs anne olarak adlandırılır. Bir çocuğun dünyaya gelmesinde yumurta hücresi kullanılan ve genellikle çocuğu dünyaya getiren anneye öz anne, tıbbi olarak da fizyolojik anne denir. Yumurta hücresini sağlamayan ve başka bir annenin çocuğunu dünyaya getiren kişiye de taşıyıcı anne denir. Taşıyıcı anneler genellikle annelik haklarından feragat ederler. Bu işlemi ya çocuk sahibi olamayan bir yakınlarına yardımcı olmak ya da maddi kazanç elde etmek için uygularlar. Annenin çocuklarına karşı ilk görevi onları dünyaya getirmek, emzirmek ve hayata güçlü ve sağlıklı bir başlangıç yapabilmelerini sağlamaktır. Sadece anne tarafından yapılabilecek görevler sona erdiğinde çocuğun gelişimi ve yetiştirilmesi görevi ailedeki diğer yetişkinlerle anne arasında paylaşılır.
Geleneksel ailede baba para kazanma, anne ise ev işleri ve çocukların bakımı sorumluluklarını üstlenirdi. Günümüzde de bu tür aileler halen yaygın olsa da geleneksel rollere bağlı kalmayan ebeveynler de vardır. Anne kavramı birçok dinde ve kültürde kutsal sayılmıştır. İbrahimi dinlerde ilk insan kabul edilen Adem'in eşi Havva, Havva ana olarak bilinir ve tüm insanlığın annesi kabul edilir. Annenin doğurganlığı almadan verişi, doğanın üretkenliğinde sembolize edilir ve doğaya sıklıkla tabiat ana yakıştırması yapılır. Annelik dişi canlının yavrusuna karşı gösterdiği şefkat, ilgi ve koruma duygularının bütününe verilen addır. Memeli canlılarda daha yoğun olmakla beraber bir şekilde yavrusuyla fiziksel iletişime geçen bütün canlılarda gözlemlenir. 20. yüzyılda yapılan bir çalışma canlıların gelişmişlik düzeyinin artmasıyla yavrunun bakıma muhtaçlığın doğru orantılı arttığını gözler önüne sermiştir. Bu noktada canlıların en gelişmişi olan insan yavrusu aslında bakıma en muhtaç olan canlıdır. Bebeğin en fazla bakıma ihtiyacı oluşu aslında anneyi de bir noktada en fazla ilgi gösteren canlı konumuna getirir. Hormonal, duygusal ve ilahi açıdan açıklanabilecek bu süreç sonunda anne, yaşaması için gayret gösterdiği varlığa kaç yaşında olursa olsun her zaman ilk günkü gibi şefkat ve korumacı duygularla yaklaşır. Annelik duygusunun yaşanması için bebek ve birey arasında kan bağı olmasına ihtiyaç yoktur. Birey yine bir başka bireyin bakımını üstlenip ona koruyucu annelik yaparken de bu duyguyu hissedebilir. Annelik duygusunu yalnız insan annesi hayat boyu hissedebilir. Diğer canlılar bu duyguyu sadece belli bir dönem yaşarlar.
Dış ticaret politikası, bir ülkenin doğrudan doğruya bir ticaretin sınırlandırılması, engellenmesidir. Küreselleşen dünyada tüm ülkelerin ekonomi politikalarını etkiler. Dış ticaret politikaları uluslararası ekonomik akımı etkilemekte ve uluslararası ekonomi politikaları içinde yer almaktadır. Ticaret genel olarak iç ve dış ticaret şeklinde ikiye ayrılır. Dış ticaret, malların ve sermayenin ulusal sınırların dışına akışı ile ilgilidir. Dış ticaret, ithalat ve ihracat işlemlerinden oluşur. Dış ticaret işlemleri, ithalat ve ihracat işlemleriyle bu işlemlerin parasal karşılıklarını ifade eder. İthalat ve ihracat bir ülkenin dış ticaret dengesini oluşturan en önemli unsurlardan ikisidir. Ülkelerin dış ticaret politikalarının en önemli hedefi ithalatı en aza indirip ihracatı arttırmaktır.
İthalatın ihracattan fazla olması durumunda dış ticaret açığı ortaya çıkar. İthalat iki türlüdür. Birincisi bedelli ithalat, ithalat rejimi kapsamındadır. İkincisi bedelsiz ithalat, gümrük mevzuatı kapsamındadır. İhracat artışı milli geliri arttırarak kalkınmayı olumlu yönde etkilemektedir. Serbest bölgelere yapılacak ihracat, ihracat mevzuatı hükümlerine tabidir. Yurt dışına e-ticaret kapsamındaki mal ve ihracı ile ilgili işlemler dış ticaret ve gümrük mevzuatı hükümlerine tabidir. İthalat ve ihracat üzerindeki tüm devlet ve hükümet faaliyetlerini kapsayan politikalara dış ticaret politikası adı verilmektedir. Diğer bir deyişle dış ticaret politikası hükümetlerin ithalat ve ihracatı sınırlandırmak veya bu işlemlerin yapılış şeklini düzenlemek için aldığı önlemlerin oluşturduğu sistematik bütünleri ifade eder. Dış ticaret politikası yürütülürken çeşitli araçlar kullanılır. Bunlardan ilki gümrük tarifeleridir. Gümrük tarifeleri aslında dışarıdan gelen veya buradan dışarıya gidecek olan malları uygulanan vergilerin bir tablo haline getirilmiş halidir.
Umut veya ümit, bir kimsenin kişisel yaşamındaki olay ve durumlarla ilgili olumlu sonuçlar çıkabileceği ihtimaline dair duygusal inancı olarak tanımlanabilir. Türk Dil Kurumu ise umut sözcüğünü ummaktan doğan güven duygusu, ümit veya bu duyguyu veren kimse veya şey olarak tanımlamaktadır. Ummak ise aynı sözcükte bir şeyin olmasını istemek, beklemek veya sanmak, tahmin etmek olarak tanımlanmıştır. Buna göre umut genellikle iyi bir sanıdan doğan güven veya iyi bir sanıya olan inanç duygusu olarak tanımlanabilir. Umut genellikle belirli bir oranda sebat içerir. Yani tersi yönde belli kanıtlar dahi olsa bir şeyin muhtemel olacağına inanmayı içerebilir. Umut farklı yönlerden farklı kullanımlara sahip olabilir. Örneğin bazı dinlerde umut bir erdemdir ve tersi yani umutsuzluk Tanrı'ya karşı bir isyan olarak tanımlanabilir. Bu dinlerde inanç ile umut birliktedir ve her zaman ahirete dair umut olması gerekir. Kişi hiçbir zaman Tanrı'dan umudunu kesmemelidir. Mitolojilerde umut kavramı farklı hikayelerle açıklanmıştır. Çoğu mitolojide umut belirli bir tanrı veya tanrıça ile özdeşleştirilmiştir. Örneğin Yunan mitolojisinde umut kavramı Elpis olarak vücut bulmuştur. Yani Elpis umudun tecessümüdür.
Tahvil vadesi bir yıldan uzun borç senedidir.
Tahvil, anonim şirketler tarafından kaynak bulmak amacıyla ticaret ya da sermaye piyasası kanunlarına göre çıkarılır. Üzerinde bulunan kupon veya ana para vadesi geldiğinde borçlu olan şirketin borçlarını ödemesi esasına dayanır. Bu menkul değerler şirketlere ucuz ve uzun vadeli kaynak sağlama amacını taşımaktadır. Tahvili alınacak şirketin sağlam bir mali analiz sürecinden geçirilmesi gerekmektedir. Her şirket tahvil ihracı, ihraç eden firma ile yatırımcı arasında yapılan bir anlaşmayı içerir. Tahvillerin ihraç koşulları genel olarak ihraç edildiği ülke ve pazarların özel koşullarına ve düzenlemelerine tabidir. Tahviller iskonto esasına dayalı olarak satılmaktadır. Bir sanayi kuruluşu veya mali bir kurulum tahvil ihraç edip bunu alıcıya iskonto ederek satar. Alıcı vade sonunda bu tahvilin nominal değerini tahsil etmektedir. Tahvilin kendi altında birçok çeşidi bulunur. Genelde bu çeşitler çıkarılan kuruma göre şekillense de tahvil değerinin piyasa oranlamasına göre farklılık göstermektedir. Devlet tahvilleri devletin yani hazinenin çıkardığı tahvillerdir. Diğer adıyla hazinenin tahvilleri de denir. Bu tür tahviller çeşitler arasında en risksiz olanıdır. Çünkü paranızı borç olarak verdiğiniz kurum devlettir ve geri almama şansınız yoktur. Bu yüzden getirisi her ne kadar da az olsa en güvenli tahvil çeşididir. Bu yüzden tercihi de bir hayli yüksektir. Özel sektör tahvilleri bankalarının ya da anonim şirketlerinin çıkardığı tahvillere denir. Kendilerine finansman geliri sağlamak isteyen şirketler için tahviller uzun vadeli gelir kaynağıdır. Risk bakımından incelendiğinde ise tahvil grubu arasında en yüksek riske sahiptir. Fakat diğer araçlarla karşılaştırıldığında elbette ki daha güvenli. Burada dikkat edilmesi gereken tahvili alınacak şirketin sıkıntı yaratmayacağını bilmektir. Bunun için araştırmalar yapılır ve belli kriterler değerlendirilir.
Matematik, nicelik, yapı, uzay ve değişim gibi konularla ilgilenir. Matematikçiler örüntüleri araştırır ve bunları yeni teoremler formüle etmekte kullanırlar. Bu teoremlerin doğruluğunu veya yanlışlığını matematiksel ispat yoluyla çözmeye çalışırlar. Matematiksel yapılar gerçek fenomenleri iyi modelize ettiklerinde matematiksel düşünce doğa hakkında tahmin yürütmenizi sağlayabilir. Matematik soyutlama ve mantığı kullanarak sistemli çalışmaya, fiziksel objelerin şekillerini ve hareketlerini saymayı, hesaplamayı ve ölçmeyi mümkün kılar. İlk titiz kayıtlara Yunan matematiğinde rastlanır. 19. Yüzyıl sonlarından itibaren uygun olarak seçilen aksiyom ve tanımlardan titiz bir şekilde tümdengelim yapılmaktadır. Matematik Rönesans'a kadar görece yavaş gelişti. Rönesans'tan sonra matematiksel keşiflerle hızlı bir artış sağlandı.
Matematik dünya genelinde doğa bilimleri, mühendislik, teknoloji ve maliye gibi birçok alanın da temel aracıdır. Uygulamalı matematik, matematiksel bilginin diğer alanlara uygulanması ile ilgilidir. Bu uygulamalar seviyesinde istatistik ve oyun teorisi gibi tamamıyla yeni matematik disiplinleri doğmuştur. Matematik kişiye özgür ve önyargısız bir düşünce ortamı yaratır. İnsanın sistemli, mantıklı, tutarlı düşünmesini sağlar. Bu yüzden matematik dersi ilköğretimden yükseköğretim programlarına kadar her alanda yer alır. Cebirsel geometri ve teknikleri robot ve bilgisayar oyunu modellemelerinde kullanılır. Diferansiyel denklemler ve sayısal analiz teknikleri uçak ve motor modellemelerinde, uydu yapımında ve daha genel olarak dinamik sistemlerin değişimlerinin ölçümünde kullanılır. Fraktallar anten teknolojisinde hacmi küçük, yüzey alanı büyük antenlerin yapımında kullanılır. Ayrıca fraktal geometri canlılarda kılcal damarların düzeni ve kanı akışının izahında kullanılır. Kendini kopyalayabilen makineler ve sembolik otomatların inşa etmelerinde kullanılır. Fourier analizi ve teknikleri iletişim ağlarında verinin çok uzak mesafede gönderebilmesi ve kaybın en az olması için kullanılır. Hücresel otomatlar biyolojik canlıların üremelerini ve hastalıkların yayılmalarını modellemek için kullanılır. Cebirsel topolojinin bir alt dalı da olan uygulamalı homoloji dijital verinin matematiksel topolojisini belirlemek için kullanılır. Buna en iyi örnek uzak gezegenlerin fotoğraflarından gezegen yüzeyinin coğrafyasının belirlenmesidir. Algoritmik teknikler programlamacılıkta kullanılır. Soyut mantık, elektrik devresi ve bilgisayar dizaynında kullanılır. Graf teorisi ve veri tabanının topolojik ve kombinatorik olarak incelenmesinde kullanılır. Örnek olarak internet sitelerinin dağılımlarının incelenmesidir.
Esin, ilham, etkilenme, çağrışım, içe doğma ile gelen yaratıcı düşünce, doğaüstü veya buna bağlı söz, duyum ve algıdır. İnsanlara estetik duyguları getiren iyicil varlıkların bulunduğuna inanılan dönemlerin anlayış biçimi aslında günümüzde de sözcüğün içeriğinde gizlidir. Gelen ilham perisi esinti oluşturduğu için bu söz yerleşmiştir. Allah vergisi deyimi bu kavramı biraz daha açıklar. Sanatsal yetenek ve onun sonucu olan ürünler insanlara bahşedilmiştir. Türk kültür ve sanat algılayışında yeteneklerin ilahi bir güç tarafından gönderildiği inanışı yaygındır. Esin kavramı da zaten zaman zaman gelen bir olgudur. İlham geldi tabiri bu durumu ifade eder. Doğaç kendiliğinden söyleme ve yapma demektir. Esin ile yakından ilgilidir. Birdenbire işine doğduğu gibi söyleme ve etme, Allah vergisi bir yeteneğin en önemli özelliklerinden biridir.
Önsel değil, içseldir. Tıpkı doğada olduğu gibi doğurgan ve içten gelen bir olguyu ifade eder. Şamanist inançların tamamında doğaçlama, davranış ve dualar tanrısal iletişimin en önemli göstergelerinden kabul edilirler.
Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçebilir, bilgelik ağacını siz de sulayabilirsiniz.